Evet, Türkiye tarımının en büyük sorunu tarımsal nüfus yaşlanıyor. Amcamız çift çiftçi. Alın teri döküyor. Şu an ayçiçeğinde ilaçlama yapıyor. Çocukları nerede diye sordum. Çocuklar İstanbul'da ve Çorlu'da.
Çorlu'da.
Çorlu'da ne iş yapıyor?
Çorlu'da birisi ha, kartonda çalışıyor, birisi de başka bir devrede, bir tanesi de hastanede çalışıyor.
Evet. İkisi de fabrikada çalışıyor. Biri de hizmet sektöründe, hastanede çalışıyor. Yani kendi başına yapmaya çalışıyor. Nüfus gün geçtikçe yaşlanıyor.
Kendi geçimini sağlamak için.
Gençleri tarıma çekmemiz lazım. Gençleri çiftçi yapmamız lazım. Herkesi yapalım demiyoruz. Ama bu toprakları gençler işlemeli. Üretim kararlarını onlar vermeli. Babaları da amcaları da onlara fikir vermeli, yol göstermeli. Onların tecrübelerinden yararlanmalı.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ama Avrupa'da e, çok güzel bir uygulama var. Gençleri tarıma çekmek için beş yaş erken emeklilik veriyorlar. Gençlere projeler yapılıyor. Köye dön projeleri yapılıyor. Buralara artık daha fazla önem vermek zorundayız. Gençleri mutlaka tarıma çekmek zorundayız. Sürekli ithalatla hiçbir şey yapamayız. Sadece kazandığımızı başka üreticilere, başka ülkelerin üreticilerine vermek durumunda kalırız. Halbuki gençlerimize iş lazım, Türkiye'ye de aş lazım.